Radyomuzun YouTube sayfasına abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Çöle inen nur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. O sıralarda Ümmü İmare diye tanınan Nesibe Hatun ortaya atılıp erkek gibi muharebe ediyordu. Bu kadın İbn-i Neccar evladından olan Kab'ın kızı ve Ensardan Zeyd bin Asım'ın zevcesiydi. Hicretten evvel Mekke'ye gidip Akabe'de Resul-i Ekrem'e iman getirenlerdendi. Bu kere kocası ve iki oğlu ile beraber Uhud muharebesinde bulunup dosta düşmana kahramanlığını beğendirdi ve nice bahadır erkekleri utandırdı. Hatta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine hücum eden müşrik fedailerden bir süvarinin ayağını kılıç ile kalem gibi ayırdı ve atından aşağı düşürüp öldürdü. Kendisi birkaç yerden yaralanıp kanlar aktığı halde korkusuzca kocasını ve oğullarını muharebeye teşvik ediyordu. Resul-i Ekrem'in üzerine düşman ne zaman ve hangi taraftan olursa olsun hücum etse hemen kocası ve oğulları ile yetişip onu koruyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da "Ya Rabbi, bunları bana cennette arkadaş et" diye dua etti. O sırada Mel'un İbn-i Kamiye "Bana Muhammed'i gösterin, ya o ya ben" diyerek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam üzerine hamle edince Nesibe Hatun ona karşı çıktı ve İbn-i Kamiye'ye üç kere kılıç çaldı. Fakat o üst üste iki zırh giymiş olduğundan yaralayamadı. İbn-i Kamiye ise kılıçla Hazreti Nesibe'nin omuzunu yaraladı. Ve Hazreti Peygamber'in bayraktarı olan Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh zırh giyince Resul-i Ekrem'e benzediğinden İbn-i Kamiye onu Hazreti Peygamber zannıyla vurup şehit etti. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ordunun sancağını Hazreti Ali'ye verdi ve üzerine gelen düşmanların yüzlerini geri çevirdi. İbn-i Kamiye ise hemen Ebu Süfyan'ın yanına gidip Muhammed'i öldürdüm diye müjde verdi. Bu haberden müşrikler çok memnun oldular. Havadis asker içine yayıldı ve dağın tepesinden birisi yüksek sesle Muhammed katlolundu diye bağırdı. Bu ses Müslümanları bütün bütün şaşırttı ve tarif olunmaz bir derecede yeyse ve hayrete düşürdü.
Müşrikler ise Resul-i Ekrem'in üzerine ard arda hücum ederek yanındaki topluluğu dağıttılar ve her taraftan onu sardılar. Müslümanlar Resul-i Ekrem'i göremedikleri gibi vefatı hakkındaki sözleri de işitince ne yapacaklarını şaşırdılar. Hepsi dağınık ve şaşkın bir halde dehşet içinde kaza ve bela oklarına göğüslerini siper ederek işin sonunu beklemeye başladılar. İşlerinden bazıları, madem ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam katlolundu, biz de başımızın çaresine bakmalıyız diyerek bir takımı dağılıp dağlara çekildiler. Az bir kısmı da dönüp Medine'ye gittiler. O vakit Enes bin Malik'in amcası olan Enes bin Nadir radıyallahu anh, ey İslam cemaati, Muhammed katlolunduysa Allah'ı bakidir. Din uğruna cenk edip şehit olarak ona kavuşmak isteme, istemez misiniz diyerek herkese cesaret vermiş ve şehit oluncaya kadar savaşmıştı. Allah ondan razı olsun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ise dünyanın kutbu gibi hiç kıpırdamadan yerinde asla, yerinden asla ayrılmamıştır. Ashabın büyüklerinden bir kısmı da pervane gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam etrafından dolaşarak derhal onun başucunda toplandılar. Bunlar muhacirlerden Ebu Bekir, Ömer, Ali, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah, Ebu Ubeyde bin Cerrah ve Miktat ile Ensardan Ebu Dücane, Hubab bin Münzir, Asım bin Sabit, Haris bin Sımme, Sehl bin Huneyf, Sa'd bin Muaz, Üseyd bin Hudayr, Sa'd bin Ubade ve Muhammed bin Mesleme'ydiler. Allah onlardan razı olsun. Bela tufanı içinde dümensiz gemi gibi dolaşan ashabtan Ka'b bin Malik karşıdan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü ve etrafındaki ashaba haber verdi. Hemen birer ikişer Hazreti Peygamber'in yanında toplandılar ve otuz kişi oldular. Sonra diğer Müslümanlar da gelip toplanmaya başladı. O sıra Ziyad bin Seken radıyallahu anh da Ensardan on dört fedai ile gelip Peygamberin huzuruna çıktı. Müşrikler ise ara sıra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ok ve taş atıyorlar, zaman zaman da takım takım üzerine hücum ediyorlardı.
Ebu Dücane radıyallahu anh Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam üzerine kapanıp düşmanın oklarına ve taşlarına kendisini siper ediyordu. Bu suretle pek çok yerinden yaralandı. Hazreti Talha da kendisini siper ederek Resul-i Ekrem'i korurken şiddetli bir yara, darbe ile eli yaralanıp çorak kaldı. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh da peygamberin huzurunda okla muharebe ediyordu. Resul-i Ekrem dua ederek ona ok veriyor, o da aldığı okları atıyordu. O gün Sa'd'ın düşmana bin ok attığı söylenir. Bu sırada müşriklerin bir fırkası şiddetli bir hücuma geçti. Resul-i Ekrem bunlara kim karşı çıkacak diye sordu. Ziyad bin Seken radıyallahu anh ben çıkarım ya Resulallah diye cevap verdi. Ve kendisinin fedai arkadaşlarıyla beraber müşriklere karşı çıkıp hepsi şehit oluncaya kadar dövüştüler. Allah cümlesinden razı olsun. Ziyad bin Seken kılıçla yaralanıp yere düşünce Resul-i Ekrem oradaki ashabına emretti. Kaldırıp yanına getirdiler. Resul-i Ekrem onu kucağına aldı ve son nefesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yüzüne bakarak can verip cenneti alaya gitti radıyallahu anh. Peygamberlik mevkiinden sonra şehadet rütbesinin üstünde bir mertebe yoktur. Fahri alemin kucağında şehit olmak ise pek büyük bir meziyettir. Vehb bin Kabus Müzeni ile kardeşinin oğlu Haris bin Ukbe vakadan haberleri olmadığı halde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret için Müzeyne Dağı'ndan kalkıp Medine'ye gelmişler ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud muharebesine gittiğini haber almışlar. Derhal Medine'den çıkıp İslam ordusuna kavuştular. O vakit henüz İslam askerleri sarsılmaya başlamış olduklarından hemen savaş meydanına girdiler ve merdane cenge giriştiler. O vakit Vehb radıyallahu anh'ta görülen mertlik ve kahramanlık doğrusu her iki tarafa da hayret verdi. Hatta iki defa Resul-i Ekrem'in üzerine hücum eden fırkalara karşı çıkıp onları geri çevirdi. Sonra üçüncü bir fırka hücum edince Resul-i Ekrem ya bunlara kim karşı çıkacak diye sordu. Vehb bin Kabus yine ben ya Resulallah diye cevap verince Fahri Alem Vehb'in bu sözünden çok memnun olarak "Ya Vehb, kalk ve cennet ile müjdelen" dediler. Vehb'in bütün emeli Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde şehit olmaktı. O fırkaya karşı da yürüdü. Onları da vurup geri çevirdi. Fakat kendisi de şehit olarak muradına erdi. Allah ondan razı olsun. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Vehb'in cenazesi yanına gitti. Ruhuna selam ve dua ettiği sırada ben senden hoşnutum buyurdular. Bu sebeple Hazreti Ömer radıyallahu anh kabus gibi oğlu gibi ölmeyi canıma minnet bilirim der idi. Medine'de Muhayrik adında hem alim ve faziletli hem de zengin bir Yahudi vardı. Resul-i Ekrem'in semavi kitaplarda yazılı olan ahir zaman peygamberi olduğuna inanmıştı. Fakat birdenbire dindaşlarından ayrılıp da İslam'ını açığa vuramıyordu. Uhud Muharebesi günü Yahudi reislerin yanına gidip bugün Uhud'da muharebe eden zatın semavi kitaplara nazaran ahir zaman peygamberi olduğunda şüphe yoktur. Ona yardım etmek üzerimize farzdır deyince onlar bugün cumartesidir, bir iş tutamayız, muharebeye nasıl gidelim demişler. Muhayrik, onun getirdiği şeriat cumartesi günü adetini bozdu. Kalkınız gidelim, o şanlı şerefli peygambere yardım edelim dediyse de dinlemediler. O da dayanamayıp Müslümanlığını açıklayarak peygamberin huzuruna geldi. Ya Resulallah, eğer ben şehit olursam bütün mallarımı muharebe işlerine sarf et diye vasiyet etti. Sonra kendisini ortaya atıp ve erkekçe muharebe ederek şehit oldu. Onun hakkında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Muhayrik Yahudi milletinin en hayırlısıdır dedi. Allah ondan razı olsun.
O sıralarda Osman bin Muğire Resul-i Ekrem'in üzerine at sürdü. Fakat yukarıda adı geçen Ebu Amir fasıkın Müslümanları düşürmek için kazmış olduğu kuyuya düşüverdi. Hemen Haris bin Sımme radıyallahu anh koşup kılıç ile onu vurup öldürdü. Atını ve silahlarını alıp götürürler, götürürken Ubeyd bin Amir'i arkadan geldi, Haris'in omuzunu yaraladı. Tam bu esnada Ebu Dücane yıldırım gibi yetişerek bir hamlede Ubeyd'i öldürdü. Müşriklerin mahir okçularından Hayyan bin Araka ile Malik bin Zübeyir, Züheyr yakın bir yerde taşın arkasına saklanıp ok atarak ashabı rahatsız ediyorlardı. Hatta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlısı Ümmü Eymen radıyallahu anh'a gazilere su taşıyarak yaralılara bakarken Hayyan bir ok attı. Az kaldı biçare kadın öldürecekti. Bunun, bunun üzerine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Sa'd bin Ebi Vakkas'a bir ok verdi. At ya Sa'd, Sa'd, Allah Teala rast getire dedi. Hazreti Sa'd oku atınca Hayyan derhal yıkılıp can verdi. O sırada Malik bin Züheyr ok atmak için yılan gibi taş arkasından başını çıkarır çıkarmaz Hazreti Sa'd ona da bir ok attı ve başından vurup öldürdü. Hasılı düşmanlar her ne taraftan hücum ettiyse Müslümanlardan bir takım fedailer büyük cesaretle karşıladılar. Müşrikler de artık istedikleri gibi İslam kuvvetlerini bütün bütün yok edemeyeceklerini, edemeyeceklerini anladılar. Bu suretle muharebe pazarı biraz tavsadı ise de ashab öyle açık ve tehlikeli yerde durmayı uygun bulmayıp Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraber emin bir vadiye girdiler ve Uhud Dağı'na arka verdiler.